Merhaba sevgili tüketiciler. Tüketici Birliği Federasyonu'nun yayın kanalı Tüketici T V'desiniz. Ben Tülin Öztürk Ekici. Bu akşam hepimizi ilgilendiren, aslında gece gündüz her daim en önemli ihtiyacımız olan bir konudan söz edeceğiz. Gıdadan söz edeceğiz. Konuğumuz gıdayla çok yakından ilgili bir isim Mehmet Reis. Merhabalar Mehmet Reis Bey.
Merhaba efendim.
Efendim siz e, gıdanın içindesiniz. E, bunları tüketiciye sunan bir e, yapıda çalışıyorsunuz yıllardır. Bunun iş adamısınız. Dünyada gıda enflasyonu düşerken tüm ülkelerde, yani sadece bizde enflasyon var, gıda bunun dışında kalacak diye bir soru olmadan, enflasyon olduğu ülkelerde bile gıda enflasyonu düşerken bizde gıda devamlı bir artış ve zamlardan kurtulamıyoruz. Bunun değerlendirmesiyle başlayalım lütfen.
Önce efendim tabii ki bu fiyat artışlarını bir kere neden Türkiye'ye daha fazla onu araştırmak gerekiyor. Bugün tarımsal üretimde, yani bitkisel üretimde ve hayvancılıkta baktığınız zaman tarımsal girdilerin e, bitkisel üretimde yüzde yetmiş, hayvansal üretimdeki girdilerin yüzde altmışı yem başta olmak üzere bu ithal ediliyor. Öyle bir model düşünün ki sizin tarım ürünleri ve hayvancılıkta almış olduğunuz tarımsal girdilerin dövizle fiyatlandırıldığında bunların tabii ki e, döviz her kur artışında bu fiyatlar tarımsal girdi olarak yansıyor. En son e, devlet rakamlarına göre, TÜİK rakamlarına göre tarımsal girdi maliyetleri yüzde kırk dokuz. Bir de bu Şubat ayındaki en son veri, Mart ayındaki veri de tarımsal üretici fiyat endeksine baktığınız zaman yüzde elli dokuz artış olmuş. Yani hem girdilerde artış var hem de tarımsal üretimde, yani üreticinin maliyeti yukarı çıkıyor. Siz enflasyonu aşağıya çekip diğer ülkelerde olduğu gibi eğer e, fiyat artışını önleyebilmeniz için bunun en e, önemli yolu şu: düşük maliyetli, daha fazla verim, daha fazla üretim. Peki düşük maliyetli üretimi yapabiliyor musunuz? Demin dediğim gibi onları ithal ediyorsunuz. Ancak bunu yerlileştirirseniz, yani yerli tedarikten girdilerinizi alabiliyorsanız o zaman fiyatlar e, aşağı yönlü iner. Yani ama şu an maalesef biz bunda yüzde yetmiş ve yüzde altmış sınırlamasında hala bunları dışarıdan ithal ediyoruz bu girdileri.
Evet, şimdi e, bir Tarım Bakanı vardı, bizim paramız var, bunları üreteceğimize ithal edelim diyen. O yüzden ülke bunları da gördüğü için biz e, ilkokuldayken e, bu ülke kendi ihtiyacını karşılayabilen bir ülkedir diye öğrenmiştik. Bugün çocuklarımız bunun maalesef işte tam tersini e, öğreniyorlar, e, biliyorlar. E, biz ithal ediyoruz. Halbuki sizin arkanızda çok güzel başaklar, bir buğday tarlası görüyorum. Biz neden e, sapı samanı bile e, ithal eder duruma geldik? Bundan kurtuluşun yolları nasıl gene atlatılabilir? Eskiye nasıl dönebiliriz?
Tülin Hanım, şimdi e, bu dediğiniz kendi kendine yeten yedi ülkeden birini dediğimiz zaman bize bunun şehir efsanesi olduğunu söylüyorlar. Bunu duymak tabii ki bizi üzüyor. Çünkü biz o yaş, e, o e, bin dokuz yüz doksanlarda üretimimizi ben yaklaşık kırk üç yıldır e, kendi şirketimde ama tarım sektöründe, gıda sektöründe kırk sekiz yıllık bir geçmişim var. Şöyle ifade edeyim. bin dokuz yüz doksan yılında ürettiğimiz buğday ki dünyada stratejik ürün olarak kabul edildi. Kritik ürün olarak kabul edildi. Bu pandemiden sonra özellikle yaklaşık yirmi milyon ton üretmişiz.
Evet.
Ama geçen seneki rekor düzeyde ürettiğimiz rakam yirmi iki milyon ton. Şimdi yirmi milyon ton ürettiğiniz zaman nüfusunuz elli altı milyon. Şimdi seksen beş milyon. Nüfusunuz yüzde elliden fazla artmış ama siz buğday üretimini, bakın artış oranını söylüyorum. Tam gelelim, sizler de hatırlarsınız, yeşil mercimek. Rahmetle anıyoruz Ayşe Baysal hanımefendiyi. Biliyorsunuz sonunda ofisimizde, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin elinde o kadar çok yeşil mercimek vardı ki T R T bir'de o zaman yeşil mercimeğin faydaları anlatılır ve yemek pişirme tarifleri verilirdi.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Çünkü bitkisel olan, yani hayvansal olmayan bir protein.
Mercimeğe yöneltirdik. Evet, onu hatırlıyoruz.
Şimdi o dönem içerisinde bizim kırmızı mercimek, yeşil mercimek ve sarı mercimek çeşitlerinden ürettiğimiz ürünün şu an Türkiye yarısını üretiyorsa bunu düşünmek gerekiyor. Örneğin bakliyatta bin dokuz yüz doksan yılında iki milyon tonun üzerinde, yani iki milyon on iki bin ton üretirken bugünkü rakamlar bir milyon üç yüz bin tonlara inmiş. Yani yaklaşık yüzde otuz beş azalmış. Şimdi bizim bunda nasıl bunu artırabiliriz sorusuna şöyle cevap vermek isterim. Tarım alanlarınızı Ekilebilir alanlarımızı ayırmamız lazım. Tarım alanlarımız var. Bunlar azalıyor. Ekim alanlarımız azalıyor. Biz tarım alanlarımızı, azalan ekim, ekiliş yaptığımız alanları önce korumalıyız. Sularımızı korumalıyız. Doğal kaynaklarımızı korumalıyız. Ve biz bu ekilemeyen alanları tekrar tarıma kazandırmalıyız. Çünkü bu ülke tarım ülkesi. Bu ülkede ekilebilir alanlarımız var.
Evet.
Her ne kadar nüfus, yaşlı bir tarım nüfusumuz olsa ki yaş ortalaması elli yediye çıkmış, gençlerimiz tarımdan uzaklaşıyor, fırsat olursa onu değerlendirebiliriz, sonra konuşabiliriz. Bu halde dahi bizim çiftçilerimiz, üreticilerimiz gayret içindeler. Onun için biz sulanabilir arazilerimizi ve ekilmeyen arazilerimizi, ki burada tabii ki hemen şunu söylemem gerekiyor. Eylül ayında planlı bir üretime geçecek. Bu bakanlığın aldığı bir karar.
Bu çok önemli. Bu çok önemli Mehmet Reis. Bu yıllardan beri konuşuluyor. Planlı e, tarıma geçilecek diye. Çünkü e, malum üretici de e, eken biçen çiftçi de çok zor durumda. Hem desteği az e, desteklenmiyor hem de e, bir ürünü ekiyor, ondan sonra ona ihtiyaç olmuyor. O yüzden planlı tarım çok önemli. Ama e, siz diyorsunuz ki Eylül'den itibaren geçilecek. Bu e, bir yasaya bağlandı, e, kararname alındı ve bu gerçekten uygulamaya konulabilecek mi?
Yani şimdi beş yıllık plan açıklandı e, bu, bu senenin başında. Bu beş yıllık planın içerisinde e, bir tarımda sayım, yani iki bin birden beri tarımda sayım yapılamıyor. Tarımda sayım yapılmadığı sürece siz ne kadar planlama yaparsanız yapın uygulayamazsınız.
Evet.
Çünkü buradaki veri tabanının güç, e, günlük ve reel olması lazım ve gerçekçi olması lazım. Buna uygun olarak e, Eylül ayında tarımda planlı üretime geçiş e, bence yeni bir dönemin başlangıcıdır. kırk sekiz yıldır bu sektörün içinde olduğumu söyledim. İlk defa ben e, memnun olduğumu belirtmek isterim ve umut, umutla bakıyorum.
Tabii, çok memnun edici bir şey. İnşallah gerçekleştirilebilir.
Şubat ayında bir de demin ifade ettik, yani tarım alanlarımızın korunmasıyla ilgili çok önemli bir karar çıktı. Tarım alanlarının tekrar e, bitkisel üretime, atıl tarım alanlarının bitkisel üretime e, kazandırılmasının desteklenmesi, yani etkinleştirilmesinin desteklenmesi resmi gazetede yayınlandı. Yani bu şunu demektir, bugün ülkemizde nadasa bırakılan ve ekilemeyen alan miktarı beş milyon yüz bin hektar. Yani beş milyon yüz bin hektarın yüzde yirmisine biz ekim yapsak, bakliyat ekimi, Ve biz bakliyat, e, benim demin ifade ettiğim o yüzde otuz beşlik azalışın dışında biz yüzde elli civarında bir artış elde ederiz. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Hem kendi kendimize yeterliliği sağlarız. Aynı zamanda bir de dünya ülkelerinden bizim topraklarımızda yetişen ürünlere ciddi bir talep var. Dünya fiyatlarının üstünde bir talep var ve biz bir de bunu ihracatını yaparız. İşte planlı üretimde önce kendi iç tüketimimizi, daha sonra güvenlik stoğumuzu ve yemlik olarak tabii ki bunu da dahil ediyoruz. Demin samanı sorduğunuz için söylüyorum, yani buğdayda ve dış ticarette, yani ihracat potansiyelimizi de eğer biz hep birlikte bunu düşünerek o miktarda üretim planlaması yaparsak, Türkiye, ben hala tarım ülkesi olduğu gerçeğinden hiçbir zaman farklı bir şey düşünmedim.
Tabii.
Biz hem kendi kendimize yeterli sağlarız hem de ihracatta çok büyük üstünlük elde ederiz.
İnşallah ilk önce kendi kendimize yetebilelim de e, bu gıda enflasyonunu en azından biraz e, dizginleyebilelim. E, ümidimiz o. Peki buğday fiyatlarının, e, buğdaydan söz ediyoruz. Buğday gerçekten çok önemli. Bütün dünya bunun üzerine az önce söylediğiniz gibi eğiliyor. Buğday fiyatlarının e, buğday elde edilmeden önce belirtilmesi çok önemli çiftçi için. E, bu konuda bu sene e, daha farklı olabilecek mi? E, buğday fiyatlarını e, açıklanacak mı? Mesela Tarım Bakanlığı bunu daha önce açıklayacak mı? Çiftçinin yüzü gülecek mi? Bu konuda nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Yani güzel bir şey. Çiftçinin yüzü gülerse tüketicinin de yüzü güler. Şimdi bizim hep savunduğumuz bir konu var. Bir, e, sizin dediğiniz gibi tarlaya ürün atılmadan daha taban fiyatı verilmesi lazım, alım fiyatı verilmesi lazım. Çünkü üretici ona göre ekecek. Ve bugün Hollanda'da yedi yıllık desteklemeler açıklanıyor. yedi yıl. Şimdi inşallah bu planlı üretimde bunlar açıklanacak ama bu sene için geçen sene altı Haziran zannediyorum, Haziran'ın başında açıklanmıştı. Belki o tarihlerde açıklamayı e, Toprak Mahsulleri Ofisi düşünüyordur. Tarih olarak bilmiyorum. Ancak şunu söylemek isterim. Biliyorsunuz e, e, bu iklim değişikliği, e, mevsimler kaydı ve e, kışlık ekimler daha geç, yazlık ekimler daha erken ekilmeye başlandı. Bu sene ilginçtir. Belki de tarihimizde yani birkaç kez rastlanmıştır ama Adana'da on beş yirmi gün öncesinden buğday çıktı. Bu çok önemli. İlk defa bu sene buğday hasatı yapıldı. Şimdi bekliyoruz. E, biliyorsunuz Güneydoğu Anadolu bölgesi buğday ekiminde çok önemli bir bölge. Orada Haziran ayı içinde, Temmuz ayı içinde de İç Anadolu bölgesinde buğday hasatı yapılacak. Bize gelen veriler, yani bir, e, üretim bölgelerinden aldığımız bilgi ışığı altında bu senede rekoltemiz inşallah bir mücbir sebep olmaz ise geçtiğimiz yıla yakın bir rekolte bekleniyor. Ve şu an e, bu çok önemli ama te, e, mevsimlerin kaymasından dolayı yağış rejiminde de dengesizlik oluyor. Tabii ki inşallah e, yağış, iklim şartları normal gider ise Güneydoğu'da e, ve diğer bölgelerde, bazı bölgelerde sıkıntı olsa bile rekolteyi çok etkileyecek durumda değil. Önümüzdeki e, yıl inşallah e, yani önümüzdeki yıla yetecektir. Çünkü biz bugün e, ürününü tüketiyoruz. Şimdi iki bin yirmi üçte ekilip iki bin yirmi dört hasatıyla iki bin yirmi beşi de düşünmek zorundayız. Çünkü e, buğday, demin siz de ifade ettiniz, ülkemiz de bunu kabul etti. Buğday dünyada pandemiden sonra stratejik ve kritik ürün olarak kabul edildi.
iki bin yirmi dörtte bu yıl, yani buğdayda bereketli bir yıl e, olacak gibi bir e, izlenim elde ettim ben. Doğru mu?
Evet.
Evet, inşallah.
Evet.
İnşallah o yönden bereketli olalım da hani birazcık şu e, zamlardan, bu enflasyonist ortamdan hani bir gözümüzü açtığımızın müjdesi olsun diyelim. Sizin bir takım sosyal projeleriniz de e, varmış. Belki bize dinleyen tüketicilere de e, bir yararı olur diye kısaca bunlardan da bahsedebilir misiniz lütfen?
Şimdi efendim biz e, iki bin yılında e, Reis Bakliyat Köyleri projesini başlattık. Bizim e, iki kızımla biz e, bir, birlikte çalışıyoruz. Aile şirketiyiz. Daha öncesinde e, biz Taşköprü'de e, metro marketler e, Almanlarla beraber iyi tarım uygulaması projesi gerçekleştirdik. E, o e,
Firma adlarını vermeden daha konuşursak e, hani bizde bizim e, tüketicilerin aklına böyle bir maddi destek aldığımız e, gelmesin.
doğru.
Çünkü bizim federasyon olarak böyle bir hakkımız yok efendim. Böyle bir ne sponsorumuz var ne şey. Sadece sizleri bilgilendirmek amacıyla veriyoruz.
Zincir
Sizler de belki katılabilirsiniz diye.
Tabii efendim, uluslararası zincir mağazalarda olan bir yerde biz Taşköprü'de ilk defa orada iyi tarım uygulaması projesiyle başladık toprakla. Daha sonra e, Bolu Çamyayla köyünde bir kad-, e, kadın kooperatifiyle beraber e, orada bizim geleneksel ürünlerimizden olan, yerli tohumlardan olan işte fasulye çeşitlerinin ekimini gerçekleştirdik. Amacımız orada ve bundan sonra, ondan sonra da yaptıklarımızda hep istihdamı artırmak ve bizim geleneksel ürünlerimizi, kendi yerli tohumlarımızı ve yerel tohumlarımızı e, onun sürdürülebilirliğini sağlamak. iki bin yılında aynı zamanda Bolu Çamyayla köyünden sonra Samsun'da, Bafra'da, orada da Trakya Araştırma Enstitüsü'nde aldığımız üç çeşit çeltik tohumuyla dört yüz seksen dönüm arazide bir üretim gerçekleştirdik. Ama burada dikkat buyurmanızı istiyorum. Orada elde ettiğimiz pirincin çeltiğini tekrar çiftçiye verdik. Tekrar onun çoğaltılmasını sağladık. Daha sonra Niğde Çarıklı köyünde iki bin bir iki bin iki yılında, iki bin üç yılında da orada yine bakliyat üretimini oranın çiftçileriyle, aile çiftçilikleriyle birlikte gerçekleştirdik. Şimdi de bugün ilginçtir. Şimdi üç saat kadar önce Ordu'dan Ziraat Odası Başkanlığı'yla birlikte bir toplantı gerçekleştirdik. Onu da sizle ilk defa paylaşıyorum. Ordu, Akkuş'un Ceyhanlı bölgesinde biz bu sene e, orada şeker fasulye ve yurt dışından ithal edilen ama Türkiye'de bunu üretmeye çalışan fasulye çeşitlerinin ekimini gerçekleştireceğiz. İnşallah ayın yirmisinde, yirmi birinde orada bu üretimi gerçekleştireceğiz. Yani buradaki amacımız yine orada e, kadın aile, e, kadınların oluşturduğu birliktelikle beraber yapacak. Kızım gidiyor inşallah. Biz buradaki yapmak istediğimiz ülkemizde yetişen ürünlerin e, devamlılığını sağlayabilmek. Aksi halde yani bugün mesela pirinçten pilav yapılıyor. Değil mi efendim? Ama yüzde yetmiş bunu basında yazdı. Türkiye'de ekilen tohumların yüzde yetmişinin pilav yapılmadığı bunu e, belirtiliyor. Biz de pilavda iyi netice alacak olan tohumları ektik. Örnek olarak bunu söylemek istiyorum.
Evet, güzel bir, güzel bir çalışma.
Pilavda iyi netice.
Güzel bir çalışma. Devamını ve bunun e, bütün yurda yayılmasını dileyelim o zaman. E, süremiz böyle kısıtlı. Bir başka programda gene sizden bazı bilgiler almaya devam ederiz. Çok teşekkür ediyorum e, Mehmet.
Efendim,
Eklemek istediğiniz bir şey varsa son olarak onu alayım.
on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü. Çiftçi, e, çiftçilik zor meslek. E, ben çünkü e, çocukluğum dokuz yaşından itibaren çobanlık da yaptım. E, düvenle harmanda koştum. Kara sabanla toprakta sürdüm. Çiftçiliği bilen bir insanım. Şu an toprağa ekili olan tarımda e, çift çiftçilerimiz maalesef ne cumartesi pazar ne bayramda e, rahat uyuyamıyorlar. Gecesini gündüzüne kadar çiftçimiz büyük bir gayret içinde. Pandemi döneminde de e, Tarlada e, ekimini tamamladı, yaptı. Onun için çiftçilerimize inşallah iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda başta buğday olmak üzere, çünkü önce o çıkacak, İnşallah olumsuz hiçbir iklim şartı olmadan e, tarladaki bereketini alsın. Sizin söylediğiniz cümleyle ben sözümü bitireyim. Çiftçinin yüzü güler ise tüketicinin de yüzü güler. Ama çiftçimizin yüzü gülmesi için çiftçimize Atatürk'ün söylediği yıllar önce e, iki bin yirmi üçte bağımsızlık ilan edildikten hemen sonra şu cümleyi söylüyor. Çiftçi ve çoban bu milletin unsuri aslidir. Üreten köylü, yani üreten köylü ve müstahsil bu milletin efendisidir diyor. Çiftçilik dünyada itibarlı bir meslek. Bunu böyle kabul edelim. Çiftçimiz itibarlıdır. Biz üreticimizin yanında olursak sofralarımıza ürün gelir. Ama yanında olmazsak sofralarımıza ürün gelmez. Pandemi bize bunu gösterdi ve hatırlattı.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Reis. Evet, çiftçilerimizin yüzü gülsün, milletimizin yüzü gülsün ama çiftçilere de destek vermeyi unutmayalım. Belki onların kurduğu birliklerle de üreticiden tüketiciye de ulaşıldıkça daha rahat edeceğiz. Teşekkürler. Tüketici T V'de yeniden birlikte olmak üzere.